So I found myself in tears.
Hepinize merhaba, umarım iyisinizdir. Sabah rutini videoma hoş geldiniz.
Every day feel defeat.
Her sabah yaptığım ilk şey telefonu elime alıp Instagram ve YouTube hesaplarıma 5 dakika göz gezdirmek oluyor.
And you feel you wanted more, then suddenly you're on the floor.
Sonra kalkıp camı açıyorum ve mis gibi temiz hava odayı doldururken ben de gidip bir bardak limonlu suyumu hazırlıyorum.
And I left my heart with you. There is nothing else to do. I would like to have it back. It's broken and far.
Onu içtikten sonra bir yarım saat kadar hızlı bir şekilde önce vücudumu esnetiyorum. Sonra da biraz karın veya bacak egzersizi yapıyorum. Akşama doğru yaptığım egzersizler genelde 40 dakika ile 1 saat arasında değişiklik gösteriyor. Şu kartta çıkan oynatma listesinde sizlerle farklı bölgeleri çalıştıran egzersiz rutinlerimi de paylaştım, haberiniz olsun.
You walked out again. I heard that you cried. Come this way, let me be.
Oda havalandıktan sonra yatağımı topluyorum ve banyoya geçip oradaki işlerimi halletmeye başlıyorum. Sabah sabah ferah bir nefes gibisi yok, öyle değil mi? Dişlerimi fırçalayıp hızlıca duşumu alıyorum.
Never could have been thinking I would know what the future bring. All the highs and lows. Said I'm gonna win, though the world might spin.
Şimdi sıra cilt bakım rutinimde. Benim canım takipçilerim hassas ciltte olduğumu biliyorlar zaten. O yüzden Bioderma'nın bu yüz yıkama sabununu kullanıyorum. Tonik niyetine gül suyunu yüzüme sürüp nemlendirme işlemine başlıyorum. Sıra hafif bir kahvaltıda kendime yulaf ezmeli, yoğurtlu, chia tohumlu, fıstık ezmeli ve meyveli bir tabak hazırlıyorum.
1-2 saat sonra 2 yumurtalı ve peynirli klasik bir kahvaltı yapıyorum genelde. Ama güne önce bunu yiyerek başlıyorum. Genelde bilgisayarın önünde yemek gibi kötü bir alışkanlığım var. Sizden gelen yorumlara bakıyorum bu arada ve onları elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Şimdi kendime bir bitki çayı hazırlayacağım. Çayımı alıp salona geçiyorum ve biraz kitap okuyorum. Bu elimdeki Ayşe Kulin'in bir romanı. Aslında genelde kişisel gelişim tarzında kitapları daha çok tercih ediyorum. En son okuduğunuz kitap hangisi mesela? Yazar mısınız yorumlar kısmında? Şimdi sıra günümü planlamaya geldi. Bu bir alışkanlık haline geldiği için yapmadığım zamanlarda sanki bir şey eksikmiş gibi hissediyorum. O yüzden bunu mutlaka yapmam gerekiyor. Dışarı çıkacağım günlerde makyaj da sabah rutinimin bir parçası haline geliyor. Hızlıca doğal bir makyaj yapıp çalışmaya geçeceğim birazdan. Tüm bunları yaptıktan sonra genelde video çekimleri veya editlerle uğraşıyorum. Haftada 3 video hazırlamak için çoğu kez 5-6 gün kadar çalışmam gerekiyor. Günün geri kalanında ise dışarıdaki halletmem gereken işlerle meşgul oluyorum. Benim sabah rutinim bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna basmayı unutmayın ve güzel yorumlarınızı esirgemeyin, olur mu? Kanala abone olup bildirimleri açtığınızda yüklediğim videolardan haberdar olabileceğinizi de hatırlatmak istedim. Hepinizi çok seviyorum. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.